Herkese merhabalar, ben İlayda. Kanalıma ilk defa geliyorsanız eğer bu kanalda daha çok vloglar paylaşıyorum. Bugün sizlere son dönemde yaptığım kitap alışverişinden bahsedeceğim. Ama burası bir kitap kanalı değil. Bu videoyu çekmek benim için oldukça zor. Çünkü ben çok iyi bir okuyucu değilim. Ben daha çok kitapları kitaplarla yaşamak için alan insanlardanım. Küçük çaplı Google'la karşıma çıkan ilk linklerden yaptığım araştırmalar sonucunda edindiğim bilgileri sizlere sunacağım. Sizlerin de kolay bir şekilde ulaşabileceği bilgiler bunlar. Daha çok kitapları neden aldığımla ilgili konuşacağım. Eğer detaylı ve profesyonel bir inceleme videosu bekliyorsanız maalesef doğru yerde değilsiniz. Şimdiden videoyu kapatıp çıkmanızı öneririm size. Ama çok güzel bir alışveriş yaptım. Hangi kitapları aldığımı merak ediyorsanız videoyu hızlandırıp ileri sararak izleyebilirsiniz. Bu videoyu biraz hazırlıksız çekiyorum. Video çekme konusunda hala yeniyim, çok heyecanlıyım. Bir an önce yüklemek istiyorum, bir an önce çekmek istiyorum. Sürçülisan eylersem eğer kusuruma bakmayınız efendim. Şimdi ufaktan birazcık giriş yapmak istiyorum. Ben roman okumayı çok seven birisi değilim. Genellikle kitap okuyamadığım dönemlerde beynimi, gözümü, beyin göz koordinasyonumu alıştırabilmek için, kitap okumaya alışabilmek için roman okuyarak başlıyorum kitap okumaya. Çok uzun zamandır çok sıkıcı bir kitap okuyordum. Şimdi adını verip <laughs> hedef göstermek istemiyorum ama gerçekten çok bunaltıcı bir kitaptı. Övgülere kanarak almıştım. Dediğim gibi profesyonel bir okuyucu olmadığım için bazen böyle hatalar yapabiliyorum. Bu sebeple sahaflara bağışladığım çokça kitap olmuştur mesela bugüne kadar. Ama bu alışverişimden %100 verim alacağımı düşünüyorum. Çünkü çok uzun zamandır araştırarak, çok uzun zamandır heves ettiğim kitapları aldım. Birkaç roman edindim bu alışverişimde. Onun haricinde %99 oranında psikolojik kitaplara ağırlık verdim. Çünkü psikoloji benim hobim diyebilirim. Psikolojiyle ilgilenmeyi, onun hakkında okumalar yapmayı çok seviyorum. Araştırmalar yapmayı çok seviyorum. Sevdiğim, ilgilenirken zevk aldığım bir dal. Bu alışverişimde özellikle bahsetmek istediğim birkaç yazar var. Dr. Gabor Mate, bazıları Gabor Mate ya da Gabor Mate diye de okuyor. Telaffuzlarımın kusuruna bakmayın lütfen. Benim bildiğim tek yabancı dil İngilizce. Erich Fromm, Emil Cioran, Cioran diye de bahsedildiğini duymuştum ama Cioran diye bahsedeceğim ben. Ve Sylvia Plath. O zaman ilk kitabımızdan başlayalım. Gelişi güzel sıraladım. Boylarına göre sıraladım. Yanıma dizdim kitapları ben. Herhangi bir düzen içinde bahsetmeyeceğim. Sadece elime geçen kitapları anlatmaya çalışacağım size. Benim alır almaz hemen okumaya başladığım kitap olan Jack London'ın Martin Eden'ini edindim bu alışverişimde. Çok merak ediyordum. Dediğim gibi çok uzun zamandır da kitap alışverişi yapmamıştım. Hep almayı ertelediğim bir kitaptı ya da almayı unutuyordum. Hemen okumaya başladım. Hikayesi çok tatlı. Kendini geliştirmekle alakalı bir roman. Martin Eden ana karakterimiz burada. Kendi sınıfının diyeyim, yani bir kast sistemi gibi bahsedeceğim. Aslında doğru bir konu değil bence, benim karşı çıktığım bir durum ama Kendi sınıfının çok üstünde bir sınıfa mensup bir kadına aşık olmasıyla birlikte kendini geliştirmeye başlamasını konu edinen bir kitap. Okurken Martin Eden'in heyecanına tanık oluyorsunuz. Gelişiminin mucizevi bir şekilde ilerlemediğine ve beni çok etkileyen asıl konu olan çok çalışmasına vurgu yaptığına tanık oluyorsunuz. Gerçekten insanın içini açan, umut vaat eden, heyecanlı ve gelişime sevk eden bir roman. Ben şu an okurken çok zevk alıyorum. Böyle şeylerden zevk alıyorsanız size de mutlaka öneririm. Kalın olduğuna bakmayın, akıyor gidiyor yani. Gerçekten bayılarak öneriyorum herkese. Herkese önermiyorum. Bu tarz senaryolardan hoşlananlara öneriyorum. Kitap herkese önerilebilecek bir şey değil. Sırada bir felsefe kitabımız var. Siyaset felsefesi kitabımız var. Ben aslında siyasetten nefret ederim. Aslında siyasetten nefret ederim demek doğru değil. Daha çok politikadan nefret ediyorum. Çok yüzlülükten nefret ediyorum fakat Thomas Hobbes'un Leviathan isimli kitabından bahsedeceğim şimdi size. Kitabımızın yazarı Thomas Hobbes, merkezi otorite olmadan barış ve istikrarın mümkün olmadığını savunan biri. 1600'lerde yayınlanmış bir kitap. Leviathan veya Dini ve Sivil Bir Devletin Maddesi, Biçimi ve Gücü diye başlığın devamı var. Benim için okuması biraz zor olabilir, biraz zorlanabilirim ama bu tarz kitaplar okumaktan hoşlanıyorum. Siyaseti daha çok anlamaya çalıştığım bir dönemdeyim. Halkın, herkesin, bireylerin birbiriyle savaş içinde olduğunu ve bunun da hayatı yalnız, sefil, kaba, vahşi ve kısa kılacağını söylüyor. Bu kitapta Leviathan bizim ana karakterimiz. Toplum ona bir güç veriyor, bir hükümdar oluyor anladığım kadarıyla. Bunu çok fazla araştırmadım, sadece göz attım. Daha sonra toplum bir düzene kavuşuyor. Bunun incelendiği bir siyaset felsefesi klasiği olarak geçen bu kitabı kütüphaneme eklemek istedim. Ve bir sonraki kitabımız Kaplanı Uyandırmak. Bu kitabı özellikle seçtim çünkü çoğu diğer kişisel gelişim veya psikoloji kitabından ayıracak bir cümle okudum bu kitapla ilgili. Kitabımız travmaları iyileştirmek üzerine yazılmış bir kitap. Travma sonrası stres bozukluğu ve travmaların iyileşmesi üzerine bir eser. Beni kendisine çeken cümle şu oldu. Doğada hayvanlar stres halindeyken travma yaşamıyorlar ama insanlar neden travma yaşıyor? Bu dönem travmalarımın üstesinden gelmeye çalıştığım bir dönem. Bana faydalı olacağını düşündüğüm için farklı bakış açıları, yani benim bugüne kadar düşündüğüm konulardan, edindiğim bilgilerden çok daha farklı bir bakış açısı sunacağına inandığım için aldığım bir kitap. Sizin de böyle sorunlarınız olduğunu düşünüyorsanız, travma yaşadığınızın farkındaysanız veya bundan şüpheleniyorsanız veya bundan kurtulmaya çalışıyorsanız özellikle okumadan Tavsiye edebilir miyim bilmiyorum ama sizin de bir göz atmanızı tavsiye edebilirim en azından. Sıradaki kitabımız Sylvia Plath'ten Sırça Fanus. Sylvia Plath döneminin önemli feminist figürlerinden biri. Virginia Woolf'la birlikte. Sırça Fanus aslında kendisinin tek romanı. Daha çok şiir üzerine çalışmış bir şair kendisi. Yaşamı trajik bir şekilde sona ermiş. Yanlış hatırlamıyorsam 30 yaşında kendi hayatını sonlandırmaya karar vermiş bir şahıs. Kendisinden bahsederken genelde tüylerim diken diken oluyor. Kendisini tanımayı çok isterdim. Kendisini tanımanın en güzel yolu yazdığı kitapları okumaktır diye düşünüyorum. Yarı otobiyografi olduğu söyleniyor. Kendi hayatından yola çıkarak yazdığı bir senaryo. Okumak için sabırsızlanıyorum. Martin Eden'den sonra okuyacağım ilk roman sanırım Sırça Fanus olacak. Sylvia Plath'i maalesef ilk defa okuyacağım. Yeni tanışıyorum kendisiyle. Her zaman varlığından haberim vardı. Her zaman kim olduğunu biliyordum. Nasıl bir hayat yaşadığını biliyordum. Fakat gün bugünmüş. Bu dönem popülerliği ayyuka çıkmış karanlık filozof Emil Michel Cioran. Onun iki kitabını edindim. Doğmuş Olmanın Sakıncası Üzerine diye bir kitap. Kendisinin ünlü kitaplarından bir tanesi. Daha çok deneme, karalama tarzında bir kitap. Beni düşündüreceğini, beni anlayacağını düşündüğüm bir yazar. Bir an önce kendisiyle tanışmak istedim. Dediğim gibi Sylvia Plath'te de söylediğim gibi tanışmak için sabırsızlandığım yazarlardan bir tanesi. İnanılmaz derecede merakımı cezbetti. Çünkü ben benden daha pesimist birisini tanımadım. Karanlık düşüncelerimin içine düştüğümde dibini göremeyecek kadar pesimist potansiyelim var. Çok merak ediyorum. Kendisiyle tanışmak için sabırsızlanıyorum. Doğmuş olmanın sakıncası üzerine dediğim bu kitap direkt adıyla beni kendine çekti. Hangimiz sorgulamadık ki ben neden buradayım diye zaten <laughs> hayatımız boyunca. Bu aralar dediğim gibi psikolojim biraz, biraz iyi değil benim. Biraz karanlık ama umut ışığı vaat eden bir alışveriş yaptım. Sıradaki kitabımız William Schmidt'in Mutsuz Olmak isimli kitabı. Dediğim gibi sosyal medyanın çok fazla etkisinde kalarak yaptığım bir alışverişti bu benim. Çok kez alıntısını gördüğüm ve dikkatimi celbeden bir kitap oldu. Daha kalın olmasını bekliyordum sadece. <laughs> Bu çok ilkel bir dürtü. Kitaplardan neden bilmiyorum ama kalın olmasını bekliyorum. Şu küçücük kitabın dolu dolu olduğuna eminim. Bir yüreklendirme diye de bir alt başlığımız var. 2-3 sene önce bir şey okumuştum ya da duymuştum yine psikolojiyle araştırma yaparken. Mutsuz olma durumunun günümüzde büyük bir suç olarak atfedildiğinden bahsediyordu. Mutsuz olmak, bazı günleri keyifsiz geçirmek, suratını asmak, durgun olmak aslında normaldir diye beni çok cesaretlendiren bir cümleyle karşılaşmıştım.
Bu da bu kitabın ana konusu. O kadar hızlı bir dönemde yaşıyoruz ki sürekli üretmek, sürekli mutlu olmak, sürekli anımızın tadını çıkarmak zorunda hissediyoruz kendimizi. Fakat böyle bir durum yok. Biz insanız ve mutsuz olmak normaldir. Tekrar tekrar okumak, neredeyse ezberlemek istiyorum. Çünkü bu cümleyi hatırladığım zaman üzerime inanılmaz bir rahatlık çöküyor. Ve bazen bu fikri kaybediyorum. Bu fikrin her zaman başucumda durmasını istiyorum. Çünkü suçlu hissetmekten yorulduk artık toplum olarak. Zaten kolay bir hayat yaşamıyoruz. Dediğim gibi çok hızlı bir hayatın içindeyiz. Ve bazen mutsuz olup yorulup kendimize dinlenme şansı tanımamız gerekiyor. Onun için bu kitabı edindim. Büyük ihtimalle Martin Eden'in bitmesini bekleyemeden de başlayacağım bu alışverişteki ilk kitap bu olacak. Yine Emil Michel Cioran'ın kitabı Var Olma Eğilimi. Kendisi biraz önce söylediğim gibi çok ciddi pesimist ve büyük buhran yaşayan bir insan. Hatta uyku problemleri yaşıyor hayatı boyunca. Röportajlarında gözlerinin sürekli böyle yarım açık olduğunu, gözlerini açmakta ne kadar zorlandığını görebilirsiniz hatta. Buna rağmen çok ciddi psikolojik problemler yaşıyor olmasına rağmen asla kendi hayatını sonlandırmamış. Hatta bu konuyla ilgili tetikleyici olmaması adına ve bu kelimeyi, şurada yazan kelimeyi kullanmak istemediğim için üstünkörü anlatmaya çalışıyorum. Bunun için her zaman geç diye bir ifadesi var. O derece karanlık biri. Ama hiçbir zaman bu yola girmemiş olması beni çok şaşırttı ve var olma eğiliminin derinlerine inmek istedim. Kendisinin de hali hazırda bu başlıkla yayınladığı bir kitabı varken atlamak istemedim açıkçası. Bir diğer romanımıza gelecek olursak, arkadaşlar benim bu hayatta en sevdiğim şey intikamdır. <laughs> Bir senaryonun içinde intikam yoksa, bir konuda intikam ele alınmıyorsa eğer, o konu beni bir noktaya kadar cezbedebilir. Tahmin ediyorsunuzdur, maalesef okumadım bu yaşıma kadar. Çok heyecanlıyım. Monte Cristo Kontu, Ezel'in senaryosunun esin kaynağı olarak da biliriz biz Türkler. Korece'de ilk öğrendiğim kelime puksuydu. İntikam demek. Beni gaza getiren, ateşleyen tek şey bu hayatta hep intikam duygusu oldu. İntikamı işleyen dizilerden, filmlerden hoşlandım. En sevdiğim dizilerin içinde hep intikam var. Bir arkadaşım söylemişti bana. Ben bunu o zaman fark ettim. Ben bunun farkında değildim. İlayda dedi, farkında mısın? İzlediğin Kore dizilerine birlikte sardığımız bir arkadaşımdı. İlayda dedi, farkında mısın? İzlediğin ve favorim dediğin her dizinin konusu intikam. O günden beri fark ediyorum ki gerçekten intikam benim için çok önemli bir konu.
Psikolojiden sonra kurgusal yapıtlarda en sevdiğim konu intikam. O yüzden Monte Cristo Kontu vazgeçilmez. Bu intikam klasiğini okumadan hayatımı daha fazla sürdüremeyeceğime inandığım için edindim bir an önce. <laughs> Ve sırada Doktor Gabor Mate, Gabor Mate, Gabor Mate. Artık nasıl okursanız, kendisi bir medikal tıp doktoru. Kitaplarını almamdaki başlıca sebep Twitter'dır. Daha doğrusu X'tir şu anki adıyla. Alıntılarının beni fazlasıyla tanımladığını, tanımlarında hiçbir eksik olmadığını, yazarın beni çok iyi anladığını ve benim de yazarı anlayacağımı düşündüğüm için 3 tane kitabını edindim. Bir tanesi inanılmaz derecede övülen ve tavsiye edilen Dağınık Zihinler isimli kitabı. Ben depresyon tedavimin yanında bir de ADHD ilaçları kullanıyorum. Gerçekten çok dağınık bir zihnim var ve günümüz uyaranları da çok fazla seviyede olduğu için böyle bir desteğe ihtiyacım olacağını düşündüm. İkinci kitabı asıl benim hevesle aldığım kitap, çok önerildiğini görmediğim halde Türkçe'ye çevrilen sayılı kitaplarından Normal Efsanesi. Ben normal diye bir şey olmadığını 15-16 yaşında anladım. Çünkü bence ben çok normalken etrafımdan sürekli İlayda sen normal değilsin ya lafını duyduğum için bu konuya çok dikkat kesilerek büyüdüm. Yetişkin yaşlarıma bu şekilde geldim. Bence de normallik dedikleri şey bir efsane, normal insanın kendisidir. Normal durumun kendisidir. Normal diye bir şey yoktur. O yüzden bu kitabı da okumak için çok heyecanlıyım. Dediğim gibi beni anlayan bir yazar, kendisini anlayacağımı düşündüğüm bir yazar. Umarım bana katkısı çok olacak. Ve bunu internet önerilerinden aldım. Vücudunuz hayır diyorsa, aslında bütün hastalıkların stresten kaynaklandığını, stresi siz ne kadar bastırırsanız bastırın bir noktada vücudunuzun buna hastalıklarla cevap vereceğini ve artık bu yoldan dönmeniz gerektiğini anlatan bir kitap. Buna ihtiyacım olduğuna eminim. Gabor Mate ile ilgili kitaplarımız bu kadardı. Ve kendisini İnsandaki Yıkıcılığın Kökenleri isimli kitabıyla tanıdığım Erich Fromm, kendisinin bir kitabını daha edinmek istedim. Sahip Olmak ya da Olmak. Bu da felsefi bir kitap, bir düşünce yazısı. Bir şeylere sahip olmak için çok fazla çırpınıyoruz. Yeni çıkan bir ruju almak için, bir ev sahibi olabilmek için, bir konuma sahip olmak için çok fazla çırpınıyoruz ama bu çırpınmanın yanında var olmayı unutuyoruz. Bunlar üzerine yazılmış bir eser. Zevkle okuyacağıma emin olduğum bir kitap. Bir diğer psikoloji kitabımız Psikolojik Sağlamlık Rezilyans. Ben bu konuyu Sayın Ceren Sungur'un, namı diğer Cöri'nin Rezilyans isimli videosunda görmüştüm. Bu videonun altına ben Ceren Sungur'un yaklaşık 3-4 tane videosunu linkleyeceğim. Bu videolardan ikisi kitap nasıl okunur. Bir tanesi de bu rezilyans üzerine yaptığı yayının videosu olacak. Böyle bir konudan hiç haberim yoktu. Çok psikolojiyle ilgilenmeme rağmen. Psikolojiyle ilgilenirken daha çok kendimin neye ihtiyacı olduğu üzerinden yola çıkıyorum. O konularda araştırma yapıyorum.
Mesela atıyorum şizofreni ile ilgili çok fazla okumam olmadı, araştırmam olmadı. Minimal seviyede bir şeyler biliyorum. Ama kendi hayatıma faydası olacağını düşündüğüm konulara öncelik veriyorum. O yüzden bu kitabı edindim. Glenn R. Schiraldi. Nasıl okunuyor yine bilmiyorum, emin değilim. Bunu kendim için aldım. Kendimi tedavi edebilmek için aldım. Ben aktif olarak terapi görmüyorum şu an. Terapilerime ara vereli çok oldu ama aktif olarak bir ilaç tedavisi görüyorum. Psikolojimin desteğe ihtiyacı olduğunu hissediyorum ve toplumun en azından %90'ının psikolojik desteğe ihtiyacı olduğunu hissediyorum. Lütfen toplum olarak aşalım artık şu konuyu. Gripten hiçbir farkı yok psikolojik sorunların. Siz sorunlu bir deli değilsiniz. Siz hayatla mücadele etmeye çalışan, kendi kendine yetmeye çalışan normal insanlarsınız. Zorlanmanız çok normal. Lütfen zorlandığınız zaman bundan utanmayın ve destek alın. Gerek bir kitap okumak olsun, gerek bir arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla bunu paylaşmak olsun. Hatta bence imkanınız varsa lütfen mümkünse düzenli olarak terapi almak olsun. Bu konularda adım atmanızı çok isterim. Çünkü bu videoyu izliyorsanız eğer Türkçe biliyorsunuz ve %99.9 ihtimalle Türkiye'de yaşıyorsunuz. Ya da Türksünüz. Bunun psikolojik ağırlığı, bu zorluklar. Ben Türk olmayı çok seviyorum bu arada. Gurur duyuyorum. Elimde olmayan bir konu olduğunu biliyorum. Irklar, milletler, dinler, milliyetler. Bunlarla övünmenin yanlış olduğunu hakkında bir konuşma yapmak istemiyorum. Bana saçma geliyor. Ben Türk doğdum ve Türk doğduğum için çok gurur duyuyorum. Kendimi çok şanslı hissediyorum. Ama Türkiye'de yaşamak çok zor. Bu da yadsınamaz bir gerçek. Bu yüzden lütfen, lütfen öncelikle kendiniz için, sonra sevdikleriniz için, sevdiklerinize faydanız olabilmesi için, güzel bir hayat yaşayabilmeniz için. Happy topu burada 70, 80, 90 sene yaşayacağız. Bu hayatı yaşayabilmek için psikolojik destek almaktan, ben zorlanıyorum demekten çekinmeyin lütfen. Bunu da küçük bir hatırlatma olarak söylemek istedim. Tanışmak istediğim bir başka doktor Nicole LePera. Bu bir çalışma kitabıymış arkadaşlar. Böyle bir course book, bildiğiniz çalışma, renkli basılmış. Kendi benliğinle nasıl tanışılır? Dediğim, biraz önce de söylediğim gibi çok fazla uyarana maruz kalıyoruz günümüzde. Ve bunlardan etkilenmemiz, etkilendikten sonra yaşadığımız etkileri kendimiz sanmamız çok normal. Ben kendimi çok seviyorum. Karakterimi çok seviyorum. Kendimle baş başa kaldığım zaman çok mutlu oluyorum. Ve kendimi yansıtabildiğim zaman hayattan verim alıyorum. Sevdiklerime en çok kendim olabildiğim zaman faydamın olduğunu düşünüyorum. O yüzden kendimi kaybetmek istemiyorum. Bu uyaranlara karşı bir savaş içindeyim. Dönem dönem böyle bu tarz kendi benliğine dönmeyle ilgili, kendi benliğini keşfetmekle ilgili kitaplar okuyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Bana faydalı olacağını düşünüyorum. Siz de bu konuyla ilgileniyorsanız Öneremiyorum, henüz okumadım ama Doktor Lepera'yı en azından bir araştırıp bu kitabı göz atarsınız. Unutuyordum, unutuyordum. <laughs> Arkadaşlar bu da yine sosyal medyanın etkisinde kalarak aldığım bir kitap. Rahatlama kitabı. Benim bu kitaptan beklentim nedense çok büyüktü fakat bu da deneme tarzında. Şöyle içini göstereyim. Küçük yazılardan oluşan bir eser. Bunun böyle olduğunu gördüğümde internetten aldım çünkü araştırarak, inceleyerek almadım. Dediğim gibi daha çok içgüdüsel alışveriş yapıyorum ben kitap alışverişi yaparken. Çok büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Kargomu açtım. Diğer kitapları rafa yerleştirdim. Bunu da yanıma aldım. Kahve içmeye çıktım. Ve içinde o kadar tatlı yazılar vardı ki değişime gönderecektim. Vazgeçtim. Önerip önermeyeceğimi ilerleyen günlerde göreceğiz. Muhtemelen vloglarımda bahsederim okuduğum kitaplardan sizlere. Tekrar bir kitap videosu çekmem. Çünkü ben dediğim gibi profesyonel bir kitap sayfası değilim. Bu işi çok iyi yapan sayfalar var. Bunları izlemenizi, onları dinlemenizi tavsiye ederim. Onların incelemelerine kulak asmanızı tavsiye ederim. Ben sadece kendi bakış açımla vloglarda bahsederim bu kitaplardan. Benim kitap alışveriş videom bu kadardı. Önümüzdeki günlerde okuyacağım kitaplar, edineceğim fikirler hep bu kitaplardan çıkacak. Bunlar benim yol arkadaşım olacak önümüzdeki günlerde. Merak ettiğiniz veya bana tavsiye etmek istediğiniz şeyler varsa yorumlarınıza her zaman açığım. Lütfen bana yorum yazmaktan çekinmeyin. Ben sanal alemde sohbet etmeyi çok seviyorum. <laughs> Çok seviyorum. Sizlerle konuşmayı çok seviyorum. Tavsiyelere açığım. Dediğim gibi iyi bir okuyucu değilim. Çoğu zaman reading slump'ta yaşarım ama bunu da oku dediğiniz ya da bu kitapta şu noktaya dikkat et dediğiniz şeyler varsa benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi gelelim repliğimize. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, ben de bir umut ışığı gördüyseniz takip etmeyi <laughs> ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İlerleyen günlerde görüşmek üzere. Bay bay.